Amfili pikapların en önemli özelliği fişe takıldığında dinlenebilmesidir. Hiçbir şeye ihtiyaç duymadan her şeyi kendi bünyesi üzerine düşünülmüş, planlanmış pikap sistemleridir. Amfili bir pikaba sahipsek, pikabımızda eğer mevcut bir sorun, bir problem yoksa bulunduğumuz ortamda özelliğine göre o pikaptan müzik dinlemek gayet keyifli ve kolaydır. E, aralarında e, bir takım farklar vardır amfili pikapların. Kendi kalıbına göre tasarlanmıştır. Kendi özelliklerine göre tasarlanmıştır. Mevcut amfili pikap vardır ki piknik modelidir. Portable çanta modelidir. Bünyesinde beş wattlık minik bir kolon vardır. Çok küçük disk tasarlanmıştır. Ona göre bir motor tasarlanmıştır. Ve hatta istenildiğinde pille bile çalışabilecek özelliğe sahiptir. Dışarıda pikniğe giderken bile yanınızda alıp taşıyarak götürüp çanta şeklinde istediğiniz yerde açıp dinleyebileceğiniz modeller tarzında olanlar en basit halidir amfili pikap modellerinin. Bir de gelişmişleri var tabi. Buradan başlamış ama bununla birlikte içerisine çok ciddi anlamda iki tane iki çarpı on beş wattlık amfi yerleştirilmiştir. Ayrı ayrı çıkış olarak toplamda otuz watt yapar bu. Ona uygun olarak o özellikte iki tane yine kolon, hem teknik olarak uygunluğu düşünülüyor tabi bu arada, hem de tasarım olarak, dizayn olarak uygunluğu düşünülüyor. En popüler olanları şu an günümüzde ve hatta dünyada en popüler olan kendi bünyesinde amfili pikaplar arasında ilk sırada dualler geliyor. Duallerin H S serileri, H S yüz kırk bir, yüz elli bir, H S otuz dokuz gibi Dual'in özel klasikleşmiş, popüler olmuş, kendini kanıtlamış, kendi bünyesinden amfili modelleri vardır. Ama tabii ki sadece Dual değil, hiç bilinmeyen özel tasarımlar, bazen biz bile yıllardır işin içinde olduğumuz halde gördüğümüz vakit çok böyle hayretler içerisinde kaldığımız ilginç ürünler var, pikaplar var, tasarımlar var. Bazıları özel tasarım olarak, hatta marka olarak bile bilinmez birçok kişi tarafından. E, çünkü dönemi, o döneme ait e, bir iş adamı bu işi yapan, pikap işini yapan, uğraşan birine kendi istediği tarzda özellikle kendine uygun bir tane veya beş tane pikap üretimi yaptırmış. O da dünyada halen günümüzde geziyor olabiliyor ve bunlara da rastlıyoruz. Kendi bünyesinde amfili pikap Şöyle söyleri, söyleyebilirim. E, farklı özelliktedir. Kendi kalıbının içerisindedir. iki çarpı beş watt da olabilir. Sadece beş watt da olabilir veya on watt da olabilir, otuz watt da olabilir. Bunu bilerek alırız. Kapasitesi bellidir. Kapasitesinin farkındayızdır. Stereodur, monodur, bunu da biliriz. Ve sonu ve başı da belli olduğu için bizi tatmin edecek mi? İstediğimiz sound'u alabilecek miyiz? Ve e, ihtiyacımız doğrultusunda karar vermeliyiz sorularına çok dikkat etmek gerekiyor amfili pikaplarda. Çünkü çok büyük bir salonda iki çarpı on watt bir amfili pikap maalesef e, kulağı yeterince tatmin etmez. Dolayısıyla kullanım amacını çok iyi bilmeli insanlar alacakları ürünlerde. Aslında bu her şeyde öyle ama tabii ki bunda çok önemli. Kullanım amacı çok önemli. Eğer amaç her an dinlemek ise, küçük bir odada yanı başınızda bir müzik sesi duymak ise tercihimiz küçük amfili bir pikap olabilir. Çünkü teferruatı yok, çünkü kompakt bir alet. Söylediğim gibi fişe takıp dinleyebiliyoruz. Deck pikaplarda durum tam tersidir. Kullanım amacını yine düşünmek zorundayız. Eğer evimizde küçük bir parti vermek istiyorsak, müzik şöleni vermek istiyorsak bunu amfili bir pikapla asla yapamayız. Evimizin büyüklüğüne göre bir vataj düşünüp o vataja uygun değerlerde bir sistem oluşturmak gerekir. Amfili pikabın en büyük artısı, kısaca şöyle söyleyebilirim, fişe takıp dinleyebiliyoruz.